Üstünden bir yıl geçti. Hatalar yaptım. Eğitimleri sizden tekrar tekrar istedim. üç defa bıraktım ve döndüm. Ama sanırım platforma ısınıyorum artık hocam. B T C, Nasdaq ve altınla bu hafta yüz yetmiş dolarla bin dolara yakın kar yaptım. Her şey için teşekkür ederim. Daha da iyi olacak. Olması gereken süreç bu. Neden mi? Zaten biz bir şey öğrenmeye başladığımızda hemen pes ederiz. İnsanın fıtratında bu var. Yapamayacağım. Hayatta istikrarlı biçimde inatla ilerleyebilmek lazım. Her vazgeçtiğimizde vazgeçtiğimiz yerden tekrar başlamamız gerekir. Denis'te olduğu gibi. üç defa yeniden dersler izlemiş. üç defa belki ödevleri yaptı. Belki yüz dolar, iki yüz dolar, beş yüz dolar patlattı ama vazgeçmedi. Vazgeçmediği için size şimdi bunu gösterebiliyorum. yüz yetmiş dolar ile neredeyse bin dolarlık kar çekimi ve bir yıl boyunca uğraşmış değil mi arkadaşım? Aslında bu başlangıç seviyesinde bir trade tablosu, başlangıç seviyesinde bir kar çekimi. Bu artık ben yapabiliyorum, bu mesleğe uygunum ve artık bu yolda ilerleyeceğim demek. Denis'in çok daha fazla karlarını göreceğimden eminim.